Herkese günaydın. Kocaeli sabahı. Ben şimdi aşı olmaya gidiyorum. Babam iki dozunda vuruldu değil mi?
Tabii.
Sinovac aşısı oldu. Ben BioNTech olacağım. Çinlere güvenmiyorum. <laughs>
Çin Halk Cumhuriyeti.
Bu şekilde.
Halkın aşısı.
Şimdi bir gideceğim, olacağım inşallah. Hastanede veya dönüşte görüşürüz. Hoşçakalın. Şimdi hastaneye geldik. Hadi bakalım. Ben şimdi aşı oldum. Geldim. Şu anlık bir şey yok. Bakalım inşallah da olmaz. Bu şekilde. Geldim. Ben geldim. Ya dur dur. <laughs> Yavaş.
Gel. Gel Linda.
Paşa.
Gel Linda. Gel kızım.
Nasıl da güzel karşılanıyorum. Bak bak.
Gel Linda. Gel kızım.
<laughs> Bu şekilde. Görüşürüz o zaman sonra yine.
Gel kızım. Gel Linda gel.
Hoşçakalın. Şimdi eve geldik. Bunu söylemiştim zaten. Kahvaltı hazırlamış annem. Kahvaltı edeceğiz. Hazırlamış yani, ben sofrayı hazırlayacağım. Bu şekilde. Görüşürüz yine. Biraz bahçemizi göstereyim şöyle üstten üstten. Detaylı tekrar gösteririm. Böyle bu taraf böyle. Şimdi öbür tarafa doğru geçeceğim. Buradan böyle. Şimdi döneyim öbür tarafa. Evet, burada böyle. Buradan böyle dönüyoruz. Ha, burada ben varım. <laughs> Ondan sonra buradan böyle. Burası da bu şekilde. Orada babam mı var? Baba el salla. <laughs> El salla.
Ne be?
El sallasana. Ne kadar da kibarsın. Sonra
Ben çok kibar bir adamım. Anam kibar.
tabii. Burası böyle. Burası da bahçeli. Biz burayı taş yaptırdık. Bu şekilde. Burada da annemin mahsulleri var. Arka taraf ona ayırdık. Burada domatesleri falan var. Görünmüyor ama onları aşağı ince tekrardan göstereceğim. Babamla bisikletçiye gidiyoruz. Bisikletin tekerlerini yaptıracağız. <laughs> Sığdırdık bisikleti. Hiç inancımız yoktu. Ama baya baya sığdı. Bu sıcakta görünüyor.
Bisiklet görünüyor mu?
Bu sıcakta yürümekten iyidir diye düşündük. Bu şekilde hedefimize vardık.
İşte bisikletçi.
Hoşçakalın.
Sadakallahu lazim.
<laughs> Bisikletçiye geldik şimdi. Bu şekilde. Bisikletim yapılıyor. Allah'a şükür. Mutluyuz arkadaşlar. <laughs> İçeriği de göstereyim biraz. Görüşürüz o zaman yine. Hoşçakalın.
Bisikletimi aldım, şimdi gidiyoruz. Babam önden gidiyor, ben arkadan <laughs> gidiyorum. Çünkü artık şimdi yapıldığı için arabaya sıkıştırmak istemedik. Belli olmaz diye. Bu şekilde. Şimdi gidiyoruz bakalım. Biz şimdi bisikletten geldik, yani bayağı oldu geleli aslında. Denize gidiyoruz. Saat kaç? 4 çeyrek geçiyor olsun. Bu saatten sonra daha güzel oluyor deniz. Bu şekilde. Denizde görüşürüz o zaman. Hoşçakalın. Yunuslar gelmiş, çok güzeller. Şimdi denize geldik. Ama az önce babam bana bir acı gerçek söyledi. Aşı olduğum için denize giremeyecekmişim. Yani kolumun olduğu yere kadar girmek zorundayım. Dalma planlarım vardı ama ne yazık ki artık yok. Yarına kadar bekleyeceğiz. Bu şekilde. Bir de az önce Yunus gördük. Bir sürü çok güzellerdi. Bundan bir saat önce keşke kıyıya Yunus vursa da sevsem diyordum. Çok işten söylemişim <laughs> galiba. Kıyıya vurmadı ama bayağı yakınımızdan geçti. Çok güzellerdi. Bu şekilde. Şimdi denize girmeye gidiyorum. Hoşçakalın. Evet, artık eve dönüyoruz. Bu arada gayet de güzel denize girdim. İnternetten baktım, bir şey olmaz yazıyordu. Yani valla daldım daldım çıktım bir sürü. İnşallah <laughs> yan etkilerini görmem ama bir şey olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde şimdi eve geçiyoruz. Denizden geldik. Bayağı oldu. Duş aldık, üstümüzü değiştirdik. Şimdi komşumuz mantı yapmış. Oraya gideceğiz yemeğe. <laughs> Bugün de kurtardık. <laughs> Her neyse. Orada tekrar açarım videoyu. Hoşçakalın. Bakın benim yanımda kimler var. Pişi, pişi, pişi. Çağır pisi pisi, çağır bir kere. Çağır bir kere. Nasıl çağırıyorsun? Şimdi geldik. Daha doğrusu ben geldim eve. Bisikletimi aldım. Gidiyorum. Annemler hala daha komşular çay içecekler onlar ama ben onları beklemedim. Gidiyorum arkadaşımla, yani yine Ece ile bisiklet süreceğiz. Bu şekilde. Başka diyecek bir şey yok. <laughs> Bu kadar. Evet, şu an ay süremedim de. Bisiklet sürmeye çıktım. Şurası aşırı güzel görünüyordu. Manzara çok güzel duruyordu. O yüzden dedim ki bence video çekeyim. Bu güzel manzaradan yararlanalım ama şu an ya kamerada güneş çok güzel durmuyor. Bakın şimdi çıktı meydana. Güzel.
Bu şekilde görün istedim. Bisiklet sürmekten geldim. Şimdi semaver yaktık. Çay içeceğiz. <laughs> Ey baba.
Semaver çok güzel. Kızım aşı oldu bugün.
Evet.
Biraz hasta.
<laughs>
Ama olsun, idare ediyoruz.
Evet, bu şekilde. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, artık videoyu bitiriyorum. Bitirmeye geldim. Eve geldim ben. Annemler hala orada ama bu arada sol kolumdan oldum aşıyı ama kolum bayağı ağrıyor. Fazla ağrıyor. Bu şekilde umarım daha fazlası olmaz. İlk yaptırdığımda ilk 3-4 saat hiçbir ağrı yoktu ama akşama doğru çok fazla ağrımaya başladı ama normal yani tetanoz aşısı olduğunda çok ağrımıştı. Normal bir aşı ağrısı ama gerçekten zor. Bu şekilde. Videomu izlediyseniz, eğer denk geldiyseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.